İyi günler değerli izleyiciler. 21 Aralık'tan hepinize sevgiler, selamlar. 2-3 dakikalık gecikmemiz oldu ama koca Twitter çökmüş. Biraz onunla uğraşırken çünkü şeyden önce, yayından önce hani bir duyuru atmak istiyorum biliyorsunuz. Pek çok kişi oradan da görüyor. Fakat Twitter şey oldu, o açıldı dediler. İşte açıldı dendiği an ben de ona yetiştireyim derken biraz geciktim. Hepinize hem özür diliyorum hem de tekrar iyi günler diliyorum. En uzun geceyi yaşıyoruz bugün. En kısa gün bugün. Güneşin doğuşuyla batışının en kısa olduğu günü yaşayacağız. Sabah saat 8'de hakikaten ortalık kapkaranlıktı İstanbul'da. Şöyle bakayım hemen. Evet, ilk mesaj Sabiha Şenoğlu'ndan, Raşit Göçer'den. Onlar hiç açıkçası hemen giriyorlar. Mine Karakaya, Dersim İrfan, Ömer Asker'den, Tuncay Akoğlu, Mehmet Ağa, Resul Can. Tarık Berber diyor ki 6 Şubat depremde yıkımın çok olmasına neden olan müteahhitlere hesap soruluyor mu? Sorulan var tabii, yani pek çok müteahhit şu anda tutuklu. Zeki Ata Ayvalık'tan, Zeynep Samoy İstanbul'un göbeğinden <laughs> demiş. Neresi acaba? Taksim falan mı? Yani MS günaydın Can Bey. Murat diyor ki günaydın Can Bey. Akşener çok tehlikeli oyunlar oynuyor. Merkez sağı tam anlamıyla çökertiyor. Zaten AKP'nin iktidarda kalması merkez sağın çökmesinden kaynaklanmıyor mu? Evet, yani merkez sağ yok edilince merkez sol kaldı ve sağın bütün unsurları ne kadar fenalık varsa muhalefet üzerinden, yani muhalefet olarak hep CHP'yi gördüler ve tabii ağır bir saldırı var. Pehlivan Yiğit, Osman Bey'den, Berran Aras, Mansur Antres, efendim Engin Yazıcı, İsmail Yolari, Semacan. Günaydın Can Bey, bu sabah İşçi Partisi yaz saati uygulaması protestosu yapmış. Bravo, tek kalmış muhalefet partisi diyor. Evet, yani aslında bu yaz saati, kış saatiyle ilgili çok protesto oluyor ama yani kaç yıldır dinlemiyorlar bile. Levent Göktem, Akşener'in gündeme getirdiği fuhuş otelleri konusu neden unutuldu demiş. Aslında unutulmuyor da medya olmadığı için üzerine gidilemiyor. Yani diyeceksiniz ki sen medya değil misin? Medyayız da işte bu kadar ancak ne yapalım?
Şimdi bir iki noktaya dokunmak istiyorum. Biri bu dün Fatih Terim olayıyla ilgili Hakan Şükür'ün bir açıklamasını sizlere sundum. Yasaklı bir şey hesap o biliyorsunuz. Yani Türkiye'de izlenemiyor. VPN'le falan girilirse izleniyor. Orada Hakan Şükür'ün şöyle bir iddiası vardı. Benim Amerika'da oturma iznimi almam için Fatih Terim de imzacı oldu. Islak imzayla bunu bildirdi diye. Özellikle Twitter üzerinden hani hep böyle ne söylersek yalan diyecekler ya ya da belgesini göster falan diyen bir şey var. Bu tabii biraz yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Şimdi yurt dışında oturanlar, özellikle Amerika'da birine oturma izni alınacaksa sadece kendi beyanıyla yetinilmiyor. Ona deniyor ki yani sen burada oturma izni alacaksın ama sen Türkiye'de kimsin kardeşim? İşte ben şöyle bir futbolcuyum bak işte falan. Tamam, onlara bakıyorlar, belgeleri görüyorlar ve bir tür hani ne denir onlara? Kefil demeyeyim, tam kefil değil ama diyor ki yani bana oradan bizim de tanıdığımız bazı önemli isimlerden bir şey getir. Yani yazılı kağıt, evet ben bu şahsı tanırım, güvenirim falan diye. Bu tür belgeler alıyorlar. Aynı şekilde mesela Fethullah Gülen için Amerika'daki pek çok CIA ajanı, işte bir takım kiliselerin rahipleri, baş piskoposları falan imza vermişlerdi. Yani biz bu şahsı tanırız, güveniriz, inanırız diye. O Amerikan sistemi. Yani şunu anlamış belli bir kısım. Yani sanki Fatih Terim imza attı, Hakan Şükür'ü orada oturma izni verdi. Hayır, öyle değil. Amerika'nın da muteber saydığı değişik açılardan bakıp da tanıdığı, bildiği ya da kendi ülkesinde referans olabilecek isimlerden aldığı belge bu. Yoksa yani Fatih Terim imzaladı, Hakan Şükür de oturma izni aldı değil. İmzalardan biri. O Amerika'dan da aldığı, Türkiye'den başkalarından da aldığı, muhtemelen yine Fethullah Gülen'e imza verenlerden de alınmıştır. Yani o tür belgeler topluyor. Hani böyle bizdeki gibi gel vatandaş gel vatandaş ol. Hani şeye Suriyelilere, Afganlara falan gibi olmuyor. Yani daha ciddi ülke tabii. Hukuk da var. O yüzden. Bir de Mehmet Şimşek'in tabii dünkü meclis konuşması çok hani evlere şenlik diyeceğim. Ya en komik gelen şu oldu. Ben para aramıyorum diyor. Paraya ihtiyacımız yok diyor. Hadi ya, enteresan. Paraya ihtiyacın yok. Niye Türkiye ekonomisi kötü o zaman? Yani şimdi kendimizden düşünelim. Sıkıntı çekiyoruz değil mi? Borcumuz, harcımız var. Ödeyemiyoruz. Neye ihtiyacımız var? Paraya. Nasıl olursa olsun diye bakıyorsun değil mi? Yani ya birinden borç alacaksın ya bir milli piyangodan ya da işte loto, toto, moto, at yarışı falan gibi bir şeyden para gelecek. Ya ne bileyim miras kalacak. Hani normal kazancımızın dışında nasıl para kazanırız? İşte böyle olur. Devletler olduğu zaman işte borç aramaya çıkıyor. Yani devlete piyango çıkmayacağına göre ya da miras çıkmayacağına göre o da değişik ülkelerden, değişik kaynaklardan borç arıyor. Bizim hiç ihtiyacımız yok. Otur oturduğun yerde o zaman.
Yani hani Gaye Erkan'dan sonra Mehmet Şimşek de ya bunlar hani baktılar iş kötüye gidiyor. Ulan bir iki saçma sapan laf edelim. Çok konuşulsun. Biz de hani bunu aldık efendim olmuyor deyip kaçalım mı diyorlar. Nedir artık anlayamadım. Şimdi gelelim Meral Akşener'e. Şimdi Meral Akşener kapakta görüyorsunuz değil mi? Yok artık dedi. Yok artık. Akşener Nisan'da bir Cumhurbaşkanı yardımcısı diye. Fakat bu iddia değişik biçimlerde çok konuşuluyor. Şimdi bunun ben kesin doğrudur. Evet, Meral Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak demiyorum. Ama attığı bütün adımlar ve tuttuğu yol sonunda Meral Akşener'i ve partisini AKP'ye mahkum hale getirebilecektir. Şu anda zaten kamuoyundaki genel kanı Akşener'in AKP için çalıştığı, Erdoğan için çalıştığı ve Erdoğan'ın özellikle İstanbul başta olmak üzere Ankara ve hani İzmir zor olmakla birlikte diğer büyükşehir belediye başkanlıklarını Adana, Mersin, efendim Antalya, Muğla, Eskişehir gibi büyük şehirleri kazanmasını sağlamak diye zaten kamuoyunda bir yaygın inanış var. Şimdi bir Akşener profili çıkaralım ve değerlendirelim. Akşener ne yapıyor? Şimdi Akşener çok öfkeli. Savaş diyor. Neden savaş? Şimdi bakın sorun hep Akşener oldu. Şimdi muhalefet olarak bakıldığı zaman şimdi Kılıçdaroğlu bitti. Tamam. Onun için daha rahat konuşuruz. Çünkü biliyorsunuz o yüzden çok öfkelerin hedefi oldum. Hani Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Ya o değil. Hep anlatmaya çalıştım. Bakın bugünlere geldik. Şimdi herkes ne yapacağını bilemiyor. Benim kastım şu yerel seçimlere kadar götür, belki Kılıçdaroğlu önceden de bırakacaktır herhalde diye düşünüyordum. Ama parti içi kavga etme ve birlikteliği sağlam tutulsun. Şimdi Akşener ne yaptı? Akşener doğru. Meral Akşener İmamoğlu'na gitti, sarıldı, Rabbi esir okunuyor yüzünden dedi. Efendim işte belediyecilikte çığır açtı dedi. Hep arkandayız dedi. Saraçhane'ye koştu. Bunların hepsini yaptı mı? Yaptı. Ama hani bazı şeyler vardır. Her şeyi yaparsın yaparsın. Sonra bir şey yaparsın. Hepsini siler atarsın. İlk yaptığı neydi? Masadan kalkıvermek. Kalkmasını da bırakın, hani bir insan öfkelenebilir. Çıkar. Siyasette olur böyle şeyler. Hani gerginlik oldu. Ben de çıktım. Ama çıktı öyle de değil. Kumar masası dedi. Borsa dedi. Ben bunların kuyruğuna takılmam dedi. Bana dayatıyorlar dedi. Bir gün sonra da geri döndü. İşte orada zaten çöküş başladı Akşener adına. Artı muhtemelen de zaten sonuçta da gördük. Bu birlikteliğe de zarar verdi. Pek çok kişiyi ürküttü. Hele iki belediye başkanını dayatıp da onlar da Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak deyip de onları da devreye sokunca CHP'lilerde ya da ittifakı oluşturanlarda çok bir belki hasar yaratmadı ama hani ya bu seçimde şu Erdoğan'ı artık değiştirelim falan diye düşünen bir kesim, ya burası artık ne oldu abi? Yedi kocalı Hürmüz hakikaten. Bir Cumhurbaşkanı yedi başkan yardımcısı değil mi? Yedi kocalı Hürmüz gibi olacak diye bir endişe doğdu. Aynı endişe Türkiye'deki ve dışarıdaki sermaye çevrelerinde ve siyasi çevrelerde de oluştu. Türkiye'ye bir ya biz nasıl peki güveneceğiz diye ve nitekim benim hemen seçimden sonra anlattığım ortak üst akıl dedim ya, devreye girdi. Bu iş gene Tayyip Erdoğan'da kalsın ama ona bir temizlik yapsın. Attığı yanlış adımlardan geri dönsün. Türkiye bir hizaya girdikten sonra tekrar belki demokratik bir yolda yürümenin yolu açılır dendi. Ve Erdoğan iktidar yapıldı. Ama dikkat edin bakın, seçimden bu yana çok ciddi değişimler oluyor. Çetelere gidiliyor, organize suç örgütlerine gidiliyor, kara paranın üzerine gidiliyor. Bir sürü insan, ha biraz magaziner olsa da onu anlatıyorum. Yani esas büyük darbeyi vurabilecekleri, vurulması gerekenler hasır altına itildi. İşte ortada Dilan Polatlar, Arda Turanlar, yok Seçil Erzanlar, yok fenomenler, yok efendim işte uyuşturucu baronu, şu bu falan. Kamuoyu kafası karışıyor. Ama şunu görün, bakın ekonomide geri adım atıldı mı? Atıldı. Dış politikada atıldı mı? Yunanistan, Mısır. Bak Mısır'ı ilk tebrik edenlerden biri oldu dün Tayyip Erdoğan. Erdoğan'ın laiklik karşıtı çıkışlarında ve toplumu germe konusundaki o heyecanlı konuşmalarında bir değişiklik yok. Ama politikalarda çok büyük değişiklik var. Örneğin dün Ankara'da yapılan bu hani kültür sanat ödülleri verildi. Erdoğan'ın yaptığı konuşmayı okuyun ya da dinleyin. Ya inanılmaz entelektüel. Yani çünkü o yazılıp verilmiş ona. Erdoğan'ın öyle bir konuşma yapması mümkün değil. Çünkü zihniyeti öyle değil. Yani böyle Türkiye'de yok efendim ideolojik bir şeyler varmış, onların baskısı altında ama biz herkese özgürlük, işte böyle işte kültürün olması çok önemli. Konservatuvarlar bizim göz bebeğimiz falan. Erdoğan'ın böyle bir düşünce yapısında olması zaten mümkün değil. Çünkü bunların çoğunu da bilmiyor. Bu ayıp bir şey değil. Yani onlardan haberi de yok. Öyle bir tiyatro kültürü, müzik kültürü, sanat kültürü, tarih kültürü yok ki. Ha, bu efendim çok ayıp mı? Hayır, ne yapalım yani öyle. Ama o konuşma mesela oturulmuş, yazılmış, çok ustaca yazılmış. Ege konusunda, Yunanistan konusunda, Doğu Akdeniz konusunda. Ha öbür tarafta vatandaşı rahatlatmak için artık PKK'nın kalıp kalmadığını bilmediğimiz, işte Irak'a operasyonmuş, yok Suriye'ye bir drone uçuruyorsun, Amerika çakıyor, sus diyor, tamam abi diyorlar. Bakın her konuda geri adımlar var. İşte şimdi böyle bir aşamada AKP'nin de iktidarı tutması gerekiyor. Şimdi MHP. Şimdi MHP iyi güzel ama MHP'nin niye yanında olduğunu defalarca anlattım. 2-3 cümleyle özetleyeyim. MHP'nin öyle bana bakanlık ver, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ver falan gibi bir derdi yok. Niye? Niye sorumlu kalsın?
Böylesi çok daha iyi. Bütün sorumluluk AKP'de. Hesabı onlar veriyorlar. Eleştiri okları onlara gidiyor. Sorular onlara soruluyor. Ama MHP ne yapıyor mesela? Evet, bakanlığı yok ama bütün bakanlıklarda egemen oluyor. Evet, bakanlığı yok ama yargı elinde. Bakanlığı yok ama emniyet elinde. Ordu yarıdan fazlası zaten MHP'li. Belediyelerle, özellikle AKP'li belediyelerle ve devlet kurumlarıyla müteahhitlerin hepsi altakke verküla. Daha ne istesin? Ama buna rağmen MHP ve Genel Başkanı ara sıra böyle çıkıntılıklar yapıyor. Mesela son yaptığı Şeyh Said. Yani CHP Genel Başkanı'nın bile cesaret edip de söyleyemediği bir biçimde Şeyh Said haindir, Cumhuriyet'in yaptırımlarına, ilkelerine, laikliğe karşı çıkmıştır. Din sürerek devlete isyan etmiştir. Bununla da hainliktir nokta dedi. Şimdi mesela bu rahatsızlık da yaratıyor. Şimdi öte tarafa gelelim tekrar Akşener. Şimdi Akşener masadan kalktı, oturdu. Surat bin karış ama seçime öyle gidildi. Seçimde nasıl bir tavır içinde olduklarını tam bilmiyoruz. Ne kadar oy verdiler, ne kadar destek verdiler. Tam bilinmiyor. Ama seçimler bitti. Sonuçta bir mağlubiyet hissi doğdu değil mi? Toplumda da müthiş bir öfke. Akşener ne yaptı? Hiçbir şey. Bakın, altılı masa dendi, işte Millet İttifakı dendi. Seçim sonrası hiçbir değerlendirme yapılmadı. Partiler oturup da nerede yanlış yaptığı aramak yerine işte aday dayatması, yok efendim şu CHP'nin içinden bir takım adamlar çıktı, yenilikti, menilikti falan. Ama seçim değerlendirmesi yapılamadı. Seçimdeki hatalar sorgulanamadı. Seçimde yapılan hileler, hurdalar ve bir takım operasyonlar da konuşulamadı. Meral Akşener bunu rahatlıkla yapabilirdi, yapmadı. Kısa bir süre bekledi. Ondan sonra başladı. İşte ihanete uğradık, hançerledik, şu oldu, bu oldu falan gibi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu söyledi ama benzerini Akşener de söyledi. Ve yerel seçimler konusunda da hiçbir temas yapmadan, diğer partilerle görüşmeden, en azından bir Kılıçdaroğlu'yla, bir İstanbul'da İmamoğlu Yavaş'la gerçek anlamda diyorum görüşmeler yaptılar. Ama çıktı ne dedi? Biz de her yerde seçime gidiyoruz. İşte o biz her yerde seçime giriyoruzdan itibaren zaten hava değişti. <coughs> Genel olarak şu oluyor. Ben hala diyorum ki HDP ve İYİ Parti desteği olmadan İmamoğlu İstanbul'da seçimi kazanacak potansiyele sahip. Ankara'da da Mansur Yavaş kazanır. İzmir bana göre zaten kazanır. Diğer illerde de İYİ Parti'nin tabanının yarıdan fazlası muhalefet adaylarına destek verecektir. Ki bu genellikle CHP olacak zaten. Oraya destek verecektir. Bu açıdan bakınca Meral Akşener'in biz her yerde giriyoruz şeyi moral bozmaktan öte geçmedi. Ama ne oldu kafalarda? Meral Akşener sarayın hizmetinde. Şimdi bakın sorun şu. Az önce MHP'yi anlattım.
Tayyip Erdoğan aslında rahatsız. Oyunun partisinin oylarının düştüğünü görüyor. Yerel seçimde beklediği gibi ya da onun işine yarayacak bir şekilde zafer kazanamama ihtimali şu an itibariyle diyor. Önümüzde tam 3 ay var. Artık sonuna geliyoruz şeyin. 3 ay 10 günü kaldı. Bu 3 ay 10 gün içinde çok çok önemli bir değişiklik olmazsa bugünkü hava Erdoğan'ın sayısal olarak demiyorum, oran olarak ve belediye, büyük belediyeler konusunda beklediği başarıyı sağlayamayacağını kendi de görüyor. Ama öbür tarafta iktidarı ayakta tutması lazım. Orası pamuk ipliğine bağlı. MHP başka bir angajman yapılmadan, arkadaş bu yürümüyor bu ülke. Zamanında yaptı. Hatırlayın 2002'de yaptı, 2010'da yaptı, 2015'te yaptı. Yani en olmadık zamanda bir tavır koydu. Hop herkes mecbur kaldı. 2002'de erken seçim dedi, çaresiz kalındı. 2010'da referandumda çaresiz kalındı. Efendim 2015 seçimlerinden sonra AKP ilk defa azınlığa düştüğü halde Bahçeli ben HDP'nin destekleyeceği adaya oy vermem diyerek ortaya çıktı. Havayı değiştirdi. Efendim 15 Temmuz'da da zaten direkt Tayyip Erdoğan'ın arkasında yer alıp destek verdi. Ama her an bunu çekebilir. Çünkü MHP Genel Başkanı'nın başka bağlantıları konusunda kuşkularımız var ya da bilgimiz eksik. Amerika ne kadar etkilidir Bahçeli üzerinde. Bazı Türkiye'de etkin olan bazı güçler ne kadar Bahçeli'yi etkileyebilir? Bu konularda çok çeşitli şayialar var biliyorsunuz. Hani bunları ne kanıtlayabiliriz ne de hayır diyebiliriz. Bu durumda MHP desteğini çektiği an meclisteki şeyi düşüyor. AKP'nin. Çünkü AKP'nin şu anda 264 milletvekili var. Bakayım, 264 milletvekili var. Yani 300'e tamamlamak için en az 30-35 milletvekili lazım. Ha bunlardan işte Yeniden Refah 5, Hüda 4, DSP 1 ile 10 kişilik bir desteği var. Ama 264 oluyor, 274. Yani parlamentoda eksik kalıyor. Bunu MHP tamamlıyor. MHP'nin 59 milletvekili var. 49 milletvekili var. İYİ Parti'nin 39 milletvekili var. 10 fark var arada. Fakat MHP yokum dediği zaman İYİ Parti'yi devreye soktuğunuz zaman AKP gene meclis çoğunluğunu alıyor. Bakın anayasa değiştirecek ya da 3'te 2 çoğunluğu sağlayacak oylamalarda kendini gösterecek sayıya ulaşmıyor. Ama kanunların geçmesinde mecbur kalınan en önemli bütçe mesela bir 301 şartı var değil mi? Tabii 300'ü geçmek zorundasın bazı kanunlarda. İşte onu sağlamak için. Meral Akşener'in bu tavrını pek çok kişi Erdoğan'a destek olarak zaten görüyor. Ve bugün diyorum ki size Akşener Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı almak kaydıyla hükümete girebilir ve partisini tutabilir. Çünkü bu yerel seçimlere tek başıma giriyorum numarasıyla yaptığı zaman ağır bir hezimete uğrayacak. Çünkü kendi kitlesi oy vermeyecek. Bakın genel seçim olsa belki verecek olanlar bile vermeyecekler. %8 mi oyu var İstanbul'da? %6'sı götürecek, oraya verecek. Çünkü çıkarını biliyor vatandaşlar. Neden yani diyecek, AKP mi gelsin kardeşim? Ha, ama Meral Akşener işbirliği yaparsa o zaman en azından şey seçmeni, İYİ Parti seçmeni o konuda verir, vermez ya da Akşener de içinde biz şimdi tam iktidarda oluyoruz. İstanbul'da olursa ben eski düzenimi devam ettiririm diye. Böyle bir plan olduğu konusunda çok ciddi bilgi aldım. Yani Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak kadar gözünü karartabilir. Çünkü aksi takdirde yok oluyor. Sorun orada. Yani seçime giriyorum. Ne giriyorsun? Giriyorsun da ne, kim yani kaç oy alacaksın? Bir tek belediye kazanamaz. Bunu görüyor. İşte şimdi çok ciddi bir şekilde Akşener'e bu tekliflerin gitti. Yani sen de diretme. Hani buna kızıp MHP çekilse bile sayısal şeyi sağlayacağı için mecliste çoğunluğu sağlayacağı için ve partisini ancak bakın iktidara geliyorum. Aynı MHP gibi. Şimdi diyeceksiniz ki bunca laftan sonra Akşener gidebilir mi? Gider arkadaş. MHP neler söyledi? Akşener Erdoğan için MHP Genel Başkanı'nın söylediğinin 1/4 kadar ağır söz söylemedi. Yani yıkacağız, indireceğiz, ekonomiyi mahvettin, onu yaptın, bunu yaptın. Yani bunlar, ama Bahçeli öyle miydi? Yahu sen PKK ile işbirliği yapıyorsun dedi ya. Sana talimatlar oradan geliyor dedi. Şimdi aynısını CHP'ye söylüyor. Onun için bu yer değiştirme olayı için Ankara'da çok ciddi çalışıldığını çok özel ağızlardan dinledim. Olabilir mi? Şimdi hani başlığa dedim ki yok artık. Yani evet, yani ulan bu kadar olur mu? Ama siyasette olabilir. Çünkü Akşener'in de başka kurtuluşu yok. Partisini de başka türlü tutamaz. Gürültü çıkar mı? Çıkar. Ama herkes birbirini dürtecek. Arkadaş sen ne diyorsun ya? Ulan işte MHP'yi görmüyor musun? 2016'dan bu yana adamlar Türkiye'nin her noktasında varlar. Bürokrasiye hakimler, yargıya hakimler. Aynı şeyi buraya çevirme. Spekülasyon mu anlattıklarım? Bir derece. Ama gerçeğe çok yakın spekülasyon. Bugünlük bu kadar diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.